Yeni bir bulmaca sorusuyla beraberiz. 6 artı 4 26, 9 artı 6 39, 12 artı 8 52, 15 artı 10 ne eşittir diye soruyor. Hemen baktığımızda 6 ile 4'ü toplasak 10, aradaki fark 16. 9 ile 6'yı toplasak 15, aradaki fark 24. Demek ki buradan bir işleme gidemeyiz. Bunların kuvvetlerini alırsak acaba yaklaşır mıyız diyorum. İlk bileşene A diyeyim, ikinci bileşene B. Yani A'nın karesini alsam 6'nın karesi 36. Buradan fazla çıktı ama acaba bölerek çıkararak bir şey bulabilir miyim? B'nin karesini alacak olursam B'nin karesi 4'ün karesi 16. İkisini toplasam yani A kare artı B kare olsa 36 ile 16'yı toplarsam 52. 52 26 aradaki iki kat olduğunu gördük. Diğeri için deneyim. 9'un karesi 81, 6'nın karesi 36. Toplayacak olursam 6 1 daha 7, 8 3 daha 11, 117. Burada iki kat olayı yok. İkisinin farkını alsam 6 ile 4'ün yani A eksi B farkı, yani buradan 6 eksi 4. Buradan 2 bulurum. 52'yi de 2'ye bölersem 26'yı elde ederim. Yani kuralda şu olabilir. A kare artı B kare bölü A eksi B. Buradan ne yapacağım ben? 52'yi 2'ye böleceğim. 26 buldum. Evet, ilk için sağladı. İkinci için bakalım. A eksi B farkı 9'dan 6'yı çıkaracağım. 9 eksi 6 buradan 3 olur. Demek ki 117'yi de 3'e böleceğim. 117'yi 3'e bölersem 11'de 3, 3 defa, 27'de 3, 9 defa. Evet, ikinciyi de sağladı. Üçüncü için 12'nin karesi, 12'nin karesi 144'tür. 8'in karesi 64'tür. Bunları toplayacak olursak 4, 4 daha 8, 6, 4 daha 10'un 0 elde var 1, 208. Farkına bakalım 12 ile 8'in. 12 eksi 8 farkı 4'tür. 208'i 4'e böleceğim. 208'i 4'e bölelim. 20'de 4 5 defa, 8'de 4 2 defa. Evet, üçüncüyü de sağladı. Bizden istenene geldik. 15'in karesi. 15'in karesi 225 yapar. 10'un karesi de 100 yapar. İkisini toplarsak 325 yapar. Aradaki farka bakıyoruz. 15 eksi 10. 15'ten 10 çıkarırsak 5 olur. Demek ki 325'i 5'e bölersek sonuca ulaşacağız. 325'i 5'e bölelim. 32'de 5 6 defa, 25'te 5 5 defa. 65 sonucunu buluruz ki bu bizim bulmacamızın doğru cevabıdır.